Bir şey olmaz bak.
Yiğit ne yapıyorsunuz? Alın size abur cubur getirdim.
Anne aklıma fikir geldi.
Ne fikri geldi anneciğim?
Squid Game oynak kazanan onu alırım.
Nasıl? Squid Game oynamak istiyorsun? Aa, o nasıl bir oyunmuş öyle? Ha?
Bilmiyorum ama kız var orada.
Aa,
Kırmızı ışık deyince de yok. Yeşil ışık da gidiyor.
öyle mi? Kırmızı ışık, yeşil ışık. Ha, oyun bu böyle. Kazanan bunu mu alacak şimdi? Ay inanmıyorum ya. Tamam o zaman hadi gel bize kurallarını öğret de öyle oynayalım. Hadi gel. Aa, ama oradaki oyuncak bebekten ben sevmiyorum, ondan korkuyorum ben. O gelmesin olur mu? Ha, onu çağırmayalım, öyle oyun olur mu Asel? Öyle bir oyun olur mu anneciğim? Tamam o zaman hadi öyle yapalım.
Squid Game.
Squid Game.
Hadi gel seninle oyun olacak.
Nasıl ya, çağırdın mı şimdi onu? İnanmıyorum, hani çağırma demiştim. Ne yapacağız şimdi? Ben çok korkuyorum ondan. Şimdi gelirse ben oynayamam ya. Aa, inanmıyorum arkadaşlar, bakar mısınız? Hala çağırıyor. Çağırma, kapat. Gelme de gelme. Hayır, gelmesin ya. Aa, ben ne yapayım Squid Game kızı? Hayır gelmesin. Hayır.
Gogom gelmişsin.
Kim gelmesin?
Gogom.
Kim gelmeyecek Asel?
Anne isteme.
İstemiyor musun? Aa Yiğit hadi gelmesin de ya, iptal et onu, gelmesin. Ne yapalım Asel, biz aramış. Aramış şimdi gelecek. Eyvah, o ne arkada? Asel o ne arkadan gelmiş Squid Game ya. Asel ne yapacağız? Ne yapacağız Asel? Aa orada ya, bak geldi. İnanmıyorum Yiğit.
Sakına bence.
O zaman saklanalım mı? Hadi o zaman saklanalım, hadi koş koş.
Ben burada beğenmedim. Yatak odasına da gidelim.
Nereye? Nerede? Buraya mı saklanacaksın? Hadi saklan bakalım, oraya saklan bakalım.
Ben
Asel sen de şuraya saklan bakalım. Hadi şuraya saklan sen de bakalım. <gasps> Gelip bizi bulmasın ya. Aa, hadi çek çek onun arkasına saklanalım. Evet kimse gözükmüyor. Ama Yiğit senin başın gözüküyor oradan ya. <gasps> Ya gelir seni bulursa acaba nerede saklansak? Daha iyi bir yer var mı Asel? Sen de oradan gözüküyorsun biliyor musun? Aa, hepiniz de gözüküyorsunuz.
yatak odasından yatak odası.
Yatak odası mı? Olabilir. Çocuk odası da olur aslında. Hadi Asel gel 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 gel. Squid Game'den saklan hadi bakalım. Aa Asel hadi. Sen nereye gidiyorsun Yiğit? Asel hadi gel sen de saklan çabuk çabuk, geldi geldi. Hadi git git. Nerede saklanacaksın? Ha orada mı saklandın? Tamam. Yiğit orada saklandı. Bence burası iyi gibi ya. Hadi sen de oraya saklan. Tamam. Hadi sen de oraya saklan hadi. Aha. Aa da saklandılar. Bence bu sefer bulamayacak. Bulamayacak. Aa Yiğit burada mısın? Aa burada değilsin. Yiğit neredesin? Ha şurada mısın sen? Aa tamam saklanın siz burada, sizi bulamazsın. Hadi saklanın. Hadi arkadaşlar acaba ben nereye saklansam ki? Ben nereye saklansam? Gidiyorum ben de saklanmaya.
Anne.
Ne yaptın? Vay, ne yaptın öyle? Gökdelen mi oluyor şimdi bu? Wow, çok güzel olmuş. Kocaman o. Dev gibi düzgün tut adam ya. Ay çok güzel olmuş ya. Başka kim yaptı böyle kule? Aa çok güzel. Çok beğendim bakayım. Wow, bu kimin kulesi oldu şimdi?
Benim.
Aa senin mi? Ben de cadının kulesi zannettim. Şu masallarda kötü cadılar var ya. Onların kulesi zannettim ya, kocamanmış. Sen ne yaptın Asel? Sen de mi yaptın? Aa seninki de güzelmiş. Küçücükmüş. Aa Asel, senin kanatların mı çıktı? Ay bakayım kanatlarına. Dön bakayım. Aa ay çok güzel olmuş. Benim olsun mu o kanatlar? Ay çok beğendim ben ya. Benim olsun benim. Aa o ne? Aa o ses nereden geliyor ya? Kim geldi acaba? Bakalım mı be? Aa Asel kim geldi? Git bak kapıya bak. Hadi kapıya bak bakalım kim geldi? Kim geldi? Aa hadi koş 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 koş. Allah Allah, bu ses de ne yahu? Allah Allah, dur bakalım. Kim geldi? Aa Hello Neighbor falan mı geldi acaba? Bakalım bir. Aa, ay kimse de yok. Aa kimse de yok. Hadi bakalım bize öyle geldi galiba çocuklar. Hadi bakalım kimse de yok. Hadi gel. Asel gel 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 gel. Aha. Aa kimse de yokmuş.
Buradan bakın.
Oradan bak bakalım kim geldi. Hadi bak bakalım kim geldi? Alo hadi. Ah çalışmıyor mu? Kim varmış orada? Gözükmüyor. Kim varmış? Aa kimse de yok yahu. Aa bakalım bakalım. Kimse de yok. Kim geldi? Ah kim geldi? Aa ses geldi. Acaba Hello Neighbor falan mı Yiğit? Hadi gel bakalım, Hello Neighbor geldi galiba. Hadi gel saklanalım biz ondan. Hadi gelin arkadaşlar çadırımıza gidelim. Hadi kamp çadırının içine hadi gelin. Koş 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 koş. Hadi gel. Bak seni ham yapar yoksa gelirse. Hadi koş Asel, koş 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 koş. Hadi herkes çadırına. Herkes çadırına girsin. Aa git git git. Ay Yiğit sen nerede kaldın Yiğit? İnanmıyorum ya. Yiğit'i ham yaparsa ne yapacağız? Aa çocuklar siz burada mısınız? Bakayım camdan. Aa camdan bakayım. Ha oradalarmış. Hadi bay bay. <laughs> Hadi saklanalım. Ben de saklanıyorum. Dur gelin ben de. Hadi geliyorum evinize geliyorum. Hadi gel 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 saklanalım. Yiğit, Yiğit neredesin? Yiğit Hello Neighbor mı aldın ha? Nerede kaldı bu? Niye gelmedi bu Yiğit? Yiğit çabuk gel. Yiğit. Aa, Yiğit yok arkadaşlar. Yiğit neredesin? Yiğit çabuk gel. Niye gelmiyorsun sen? Seni Hello Neighbor
Aa, çalar seni, neden gelmiyorsun? Aa, bize mi küstün sen, ne oldu? Ya Hello Neighbor gelirse? Boş ver şu oyuncakları toplama sen, gel. Koş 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 gel hadi gel. Hadi gel koş. Aa, ya Hello Neighbor gelirse ne yapacağız? Hadi koş koş gel, şu kuleyi de alalım. Onu almasın, bu güzel kuleymiş bizim. Gel hadi gel. Gel koş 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 gidiyoruz gel. Hadi gel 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 koş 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 çabuk. Ay çabuk saklanalım biz yahu. Hadi çabuk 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 saklanalım biz gel. Hadi çabuk saklanalım. Aa bak bak Hello Neighbor. Hadi sen de. Aa sen sığıyorsun ama ben sığamıyorum ya. Üçünüz sığıyorsunuz. Ben nereye gireyim? Tamam onu da alalım da Hello Neighbor almasın diye getirdim ben onu. Hadi ama sen sığıyorsun da ben sığamayacağım çocuklar. Ben nereye gireyim? Hadi bana bir fikir verin ya. Acaba sizin odanızda mı saklanayım ben? Ha? Nereye girelim? Hadi gir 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 gir. Saklandınız mı? Yer var mı bana da? Bana yer yok mu? Aa, yer yok galiba bana çocuklar, ne yapacağız? Aa, yer yok. Şöyle kapatalım mı? Şurayı da kilitleyelim şöyle. Aa, yer var mı? Ay ben oraya sığamam ki çocuklar ya. Ben oraya sığamayacağım. Durun bakalım ben sizin odanızda falan saklanayım. Olur mu öyle? Hadi bakalım Hello Neighbor mu geliyor? Aa, dur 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 zil çaldı bakalım. Açmayacağım ama kapıyı ya. Hadi bakayım. Hello Neighbor geldi. Aa, hadi bakalım Hello Neighbor mu? Aa, dur bakalım. Hey, galiba orada çocuklar, ne yapacağız? Aa, bu kim? Kim bu? Aa, sen kimsin?
Ben değil.
Peri misin sen? Ne getirdin bize? Ne getirdin? Vay çocuklar bakın bize peri gelmiş. Aa çocuklar çocuklar bakın bize peri gelmiş, peri size. Vay bak al bakalım hadi ver. Peri getirmiş yahu, inanmıyorum, bu nasıl güzel periymiş ya. Biz de boşuna korktuk değil mi? Hello Neighbor falan geliyor diye boşuna mı korktuk çocuklar biz? Aa.
Çok şanslıyız. Melek geldi.
Evet bize melek geldi değil mi? Hello Neighbor gelmedi. Çok şanslıyız çocuklar. Hadi al bakalım şekerlerinizi yiyin. Hadi bakalım. Aa, neler, sen de mi yiyorsun? Hem bize hediye getiriyorsun hem sen de mi yiyorsun? Aa, bu nasıl bir periymiş ya? Nasıl güzel periymiş. Aa, bu nasıl bir peri yahu böyle? Sen nereden geldin? Ha?
İşte.
Aa, dön bakayım, ne güzel kanatların varmış senin böyle. Wow, çok güzelmiş ya, harika. Tamam hadi al bakalım, teşekkür ederiz. Peki bana ne getirdin? Ne getirdin bana?
Boncuk.
Boncuk mu getirdin? Bana bir şey getirmemişsin ya. Aa, bu nasıl bir peri böyle? Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Peri. Hadi bakmıyor bile bana. Peri. Hadi bay bay. Peri.